Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kapı kolu süsü yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz şu şekilde birkaç tane çiçek kullanacağım. Ve bu şekilde şeritler. Bunların hasır olanını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve silikon tabancası. Ve bir miktar da keçe kullanacağım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Şu ipimden arkadaşlar 70 santim kadar şu şekilde ayarlayıp kesiyoruz. Tam 70. Şurada görüldüğü gibi. Burası. Bu iplerimizi keserken arkadaşlar bantlayıp da kesiyoruz. Yoksa çok fazla atma yapabiliyor. Yani bir daha toparlanmıyor. İpimizin kötü olmaması için bu şekilde bantlayıp tam ortasından kesiyoruz. Bu şekilde toplu kalmış oluyor. Şimdi hemen bir ucunu şöyle bağlıyorum. Diğer ucunu da bağladım. Bu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Silikon tabancası olmayanlar herhangi bir başka bir yapıştırıcı da kullanabilirler. Bu şekilde donmasını bekleyeceğiz. Şimdi keçemden küçük miktar kesiyorum. Yapraklarımı yapıştıracağım bu şekilde. Yapraklarımızı yapıştırdık. Şimdi çiçeklerimizi yapıştıracağız. Ben şu iki rengi tercih ediyorum. Bu şekilde şimdi bol bol silikon döküp yapıştıracağız bunları da.
Çiçeğimizi de bu şekilde yapıştırdık. Daha tam donmadı ama. Bir de küçük bir fiyonk ekleyeceğim arkadaşlar şurasına. Bunu da hemen nasıl yapıldığını göstereyim. Şu şekilde kaç santim? 38, yani 40 santim diyebiliriz. Şu şekilde tutuyorum. Bu şekilde fiyonkumuzu yapıyoruz. Tekrar göstereyim. Bu şekilde. Şimdi hemen buraya yapıştırıyoruz yine aynı şekilde. Fiyonkumuz da yapıştı buraya. Şimdi tekrar şuraya yapıştıracağız. Bol bol silikon döküyoruz. Ve tam şu bölümü. Kapı kolu süsümüz oldu arkadaşlar bu şekilde. Yapım aşaması bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlar şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.